Tamam Fatih, arkanda dört kişi var şu an.
Sıkıştıralım bu tarafa. Hepsi hepsi bu tarafa indi. Sıkıştıralım.
Kanka e, beni aşağı attı bak.
Solda var galiba. Aa, bomba attım da düştüm. Seyfim kaldırmaya bakın.
Aa fuck.
Kanka kaldırmaya baksaydınız keşke.
Ben birini akladım.
Canları yok onun, birisine bayağı vurdum.
Aa, ikincisi geldi.
Öldük kanka.
Geldi merdivenden çıkıyor yukarı. Fuck.
Deneme kanka. En başında yapacaktınız. Biri kaldırmayı oynayacaktı. Pike.
İki saniye sonra düştü.
Bir it daha gitseymiş tatlı olurmuş bu arada.
Aynen direkt oynayalım üstüne.
Ne?
Ee, laglandım ben.
Bak benim Ben de laglandım.
Düzeldiniz mi?
Ne?
Nak birisi.
Watch out!
Şurası.
Çok iyi. Oynuyorum orada. Evet.
Üstüne aldım.
Helal.
O hamsi canaz ondan.
Bende birisi var. Tamam.
Hamsi canaz onun.
Abi sana geldik.
Ta- tam sağında kanka kapı.
Gel
Nak.
Harikasınız.
Solda,
Son bir son bir.
Kaldırı büyük ihtimalle ilk
solda burada.
Marked a location.
naka. İki olabilir. Büyük ihtimalle kaldırdı abi. Bekleyin dört kişi oynayalım isterseniz.
Ben altındayım vallahi. Üstteler.
Okey. Çatı.
Hatta yatıyor.
Geldim.
Tamam.
Benim can yok. Can var mı üzerinizde?
Çatı Bunda büyük ihtim- bende yok.
H S'de çatı oynayabilirsiniz.
Watch out!
Şuraya dikkat edin.
Aldı aldı.
Harikasın.
Çok iyi. Hepsi gitti mi?
Evet evet.
Ulan do. Nice o.